Düşe düşe gelebildik.
Başka bir emriniz var mı efendim?
Yok canım, ne emrimiz olacak?
Para ver.
Olur, al. Al canım.
Bana değil, ona.
Ha evet. <laughs> Al.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Eh, sonunda balayı yerine geldik.
Ee?
Hadi gelin güvey olacağız.
Saçmalama.
Peki ne yapacağız şimdi?
Aşağı inip yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz öyle mi? Ha, aç ayı oynamaz değil mi? <laughs>
Başımıza gelenlere bak! Allah o amcanın cezasını versin!
Yürü teyze yürü, Serpil bizi bekliyordur.
Hem de dört gözle!
Dört gözle ya!
Ne alacaksınız efendim?
Ben bir yün çorap rica edeceğim. <laughs>
Önce çorba.
Baş üstüne efendim.
Evet, önce çorba.
Niye öyle bakıyorsun yüzüme?
Güzele bakmak sevaptır. Seni hep düşlerimde görür ama yanına sokulamaz. Bak şimdi karşımdasın. Üstelik balayındayız değil mi?
Bilmem.
Ben bilirim.
Öf, nerede kaldı bunlar?
Kimler?
Şey, çorbalar.
Acıktın öyle mi? Hah, işte geldi.
Ay ne bitmez on dakikaymış bu canım! Ayaklarım dondu vallahi!
Al bir konyak iç!
Kurda kuşa yem olacağız bu dağ başında!
Merak etme, seni yemezler, boynuzların sert gelir!
Aman bir araba! Ya durmazsa?
Davran kızım, sen yaparsın bu işi!
Ee, hem de nasıl!
Affedersiniz.
Memnuniyetle.
Hey, gelin gelin!
Yaşa!
Sağ olun beyefendi, siz olmasanız yollarda donacaktık.
Şoför sizi aldatmış hanımefendi, otel epey uzaktadır.
Uludağ'a sık sık mı gelirsiniz?
Eh, vakit buldukça. Uzun zamandır Avrupa'daydım. Özledim buraları. Biraz dinlenelim dedik.
İşiniz Avrupa'da mı beyefendi?
Eh, çoğunlukla Avrupa, Amerika, Japonya...
Şu halde hanımınız sık sık yalnız kalıyor siz gezdikçe.
Evlenmeye henüz vaktimiz olmadı efendim.
Kadifeden kesesi var. <laughs> Heh, iyice uykumuz geldi değil mi? Ben içeride bir abdest alayım. Sen de soyun cıbıldak ol ama geceliğini giy, tamam mı?
<laughs> Kadifeden kese si bahçeden
Gelin gelin bu taraftan. Yerimi buldum bile. <laughs>
Hayır, yatamazsınız.
Ha, e ne yapalım, otelde oda bulamadık.
Aşk olsun damat bey, bizi kovacak mısın yoksa?
Enişte, mızıkçılık yok.
Aslandır bizim damat, hiç mızıkçılık eder mi?
Etmez.
Ya.
Peki ben ne olacağım? Peki ne zaman gelin güvey olacağız ya? Nereye?
Damada telgraf var.
Görmüyor musun, damat benim. <laughs>
Buyurun.
Balayınız mübarek olsun, mesut ve bahtiyar günler temenni eder, gözlerinizden öperim. Amcanız Süleyman. Mesut ve bahtiyar günler. Evet.
Sen bu kılıkta mı kayak yapacaksın?
Yok, soyunacağım.
Soyunacak mısın?
Gelin güvey olmayacak mıyız?
Ben kaymaya gidiyorum.
Ben de kaymak istiyorum.
Öğren!
Bilmiyor mu sanki? Rahat bırakmıyor ki eşyol eşekler.
Oh, günaydın.
Günaydın. Akşam otelde aradım sizi, bulamadım.
Yorgunduk, hemen yattık.
Şimdi de kayak, öyle mi?
Hı hı.
Beraber çıkalım mı?
Tabii. Serpil, Kadir Bey. Bizi donmaktan kurtaran centilmen.
Merhaba.
Memnun oldum.
Serpil'le kardeş çocuklarıyız.
Aa, güzeller ailesi desenize.
Mersi.
Beraber devam edelim mi?
Hay hay.
Serpil! Serpil! Bak nasıl kayıyor. Ah!
Rezil ettin beni!
Ne yapayım? Kızak kıçımın altından kayıyor.
Senin şaşkın nerede?
<laughs> Zavallı bana yaranmak için kayak öğrenmeye çalışıyor.
Kafasını patlatsa da kurtulsak şundan.
Kurtulsak da gitsek hemen.
Ha, öyle demeyin, acımaya başladım.
Bayıldım bu adama. Böyle bir damat bulamadık.
Merhabalar.
Kadir Bey'le aran iyi bakıyorum.
Ne gezer? Serpil'i görünce bizi boşlar oldu. Hep seni soruyor.
Beni mi?
Evli olduğunu söylemedin değil mi?
Enayi miyim? İkimiz de bekarız dedim.
İyi ettin. Abi, şununla iyi bir ahbap olsana.
O dünden hazır zaten.
Senden hoşlanmış, ne dersin Serpil?
Ne diyebilirim anne?
Şerefe dostum.
Şeref efendim. Çok cici kızlarınız var.
Kısmetleri de güzel olsun.
Aman efendim, böylesine güzel kızları kim istemez?
Bizim masaya buyurmaz mısınız?
Memnuniyetle.
Artık rezil olmam değil mi hocam?
Yok canım, olmazsın.
Teşekkür ederim.
Hadi göster kendini.
Ah, ah! Hocam yetiş, ölüyor! Ah, çekil lan! Çekilsene önümden, eşyol eşek! Ah, ah! Durduramıyor! Ah!
Efendim, bu zamanda parayı elde tutmak iyi değil. Yatırımlar yapmayı tercih ediyorum. Hatta buraya da bin yataklı bir otel yaptırmak istiyorum. Kız sporunu sevdiğinize göre sürekli misafirimiz olursunuz herhalde.
Ben denizi daha çok severim.
O halde sizin için Antalya veya Marmaris...
Ne oldu gene?
Seni rezil etmemek için sağ ayağımı kırdım. Senin güzel hatırın için istersen ötekini de kırarım. <laughs>
Yukarı götürün.
Beni yukarı götürün.
Ne yapacağız şimdi?
Tabii hemen geri döneceğiz.
Fakat bu kadar çabuk ayrılmamalıydık.
Daima bekleriz efendim. Evimiz her zaman açıktır, şeref verirsin.